Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni konularla gündemi değerlendiriyoruz. Bugünkü konumuz ise hem İzmir hem İstanbul Büyükşehir Belediyelerinin düzenlemiş olduğu o skandal nitelikteki etkinlikler. Peki bir yanda Şeb-i Arus etkinlikleri, diğer yanda ise Charlie Hebdo dergisi çizerlerinin ülkemize davet edilmesini halkımız nasıl değerlendiriyor? Dilerseniz bu sorulan yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şeb-i Arus töreni düzenledi ve burada TÜRKÇE ezan ve kadınlar erkekli semazenler oynatıldı aynı sahnede. Onun dışında biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim de Türkçe okundu. Nasıl değerlendirirsiniz bu durumu?
Türkçe, Kur'an-ı Kerim Arapça olması gerekiyor. Türkçe olmaz, yanlış bir şey. Arapçadır. Onun Kur'an, Allah onu Arapça olarak gönderdi dünyaya. Sonsuza kadar Arapça olur. Dünya sonsuza kadar Arapça olması gerekir. Yani yanlış Türkçeydi, İngilizceydi, Fransızcaydı. Öyle bir şey yok yani.
Peki sizce böyle bir etkinliğin bu şekilde düzenlenmesinin altında bir amaç mı olabilir, proje midir, nedir bu?
Onu sadece ben yanlış biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Yanlış yaptıkları iş yanlış yani. Arapçadır, Arapça olacak. Sonsuza kadar Arapça olacak.
Şimdi tabii gelen tepkilerin ardından İmamoğlu açıklama yaptı ve dedi ki özellikle kendisinin bundan haberdar olmadığını söyledi ama etkinlik İBB'nin yani belediyenin bir etkinliği. Kendisinin de bu şekilde bir etkinlikten haberdar olması mümkün mü sizce?
Haberdar olmaması doğal bir şey yani. Haber olmayabilir yani. Sonradan düzelteceğiz dediler. Çıktı yani, düzeltiriz dedi. Öyle kendisi de dedi. Haberlere çıktı, kendisi de dedi. Onu düzeltiriz dedi. Arapça olması gerekir dedi. Bir yanlış varsa düzeltiriz onu dedi.
Tabii normalde herkes hata yapabilir ama şimdi bunlar hassas konular. Yani evet. İlla ki bunun bir sorumlusu vardır. Bu sorumluların bunu fark etmemesi mümkün mü acaba ya da bunu bilinçli mi yapıldı?
Onu bile bile yapmışlar onu öyle. Bile bile Türkiye'yi birbirine katmak için yani baktılar başka uyduracak bir şey yok. Bile bile öyle bir şey çıkardılar yani. Bunlar Müslümanla alakası olmayan kişiler böyle yapıyor yani. Evet. Bile bile çıkarıyorlar yani.
Şimdi İzmir'de de benzeri bir skandal yaşandı. Mesela Peygamberimize sürekli hakaret eden Charlie Hebdo dergisi var. Onun çizerlerini de İzmir'de bir festival kapsamında davet etmişlerdi. Fakat valilik onay vermedi haliyle. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Onlar mı? Onlar Onlar Hizbullahçılar ya. Onlar İslam'la alakası olmayan insanlar onlar yani. Onlar şeyciler yani neydi? Amerikacılar. Onlar Amerika şeyli oyunları hepsi. Amerika oyunları onlar.
Yani Peygamber Efendimiz'e yani bu şekilde hakaret eden çizerlerin İzmir gibi bir...
Onlar Müslüman değil onlar. Müslüman değil onlar. Onlar Müslüman bir kişi böyle yapmaz yani. Peygamberimize böyle hakaretli etmez, dilini uzatmaz yani. Onların dilini kesmek gerekir böyle insanların yani. Af yok onlara.
Şimdi mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi benim haberim olmadı. Peki acaba İzmir Belediye Başkanı bundan haberi olmamış olabilir mi? Ya çünkü davet kendisinden gidiyor zaten.
Bilmiyorum ki onu bilmiyorum ama bir bilgim yok yani. Haberi olmayabilir. Onun da haberi olmayabilir. Yani insanlık hali yani.
Yani bu tür şeylerden haberdar olmayan bir insanın halktan haberdar olabilir mi sizce?
Bilmiyorum, haberi olmayabilir sadece. Onu ben düşünüyorum yani.
Efendim İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hazreti Mevlana'nın 747. Ölüm yıl dönümü dolayısıyla Şeb-i Arus töreni düzenledi. Bu güzel. Ama TÜRKÇE ezan okunması, KADINLI ERKEKLİ semazenlerin sahnede yer alması, Kur'an-ı Kerim'in de Türkçe okunması söz konusuydu ve bu büyük bir infiale neden oldu. Siz bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
Biz Müslüman olarak bunu kabul etmiyoruz. Çok yanlış buluyoruz. İslamiyet'e uygun değildir. Hatta çıktılar Türkçe yine çeviriyorlar. Kur'an-ı Kerim Arapça indirilmiş. Biz öyle uygun görüyoruz yani.
Yani bunun yanı sıra biliyorsunuz hemen tepkiler gelince İmamoğlu geri adım attı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi biz şahsen İstanbul hakkı olarak kabul etmiyoruz yani. Uygun bulmuyoruz yani.
Peki biz diğer taraftan yine CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi Peygamber Efendimiz'e hakaret eden bir derginin çizerlerini festivale çağırdı. Bu da valilik tarafından onay vermedi tabii haliyle tepkiler olunca. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi İslamiyet'e aykırı buluyoruz. Yani doğru bulamıyoruz yani. Hemen düzeltmesi lazım yani. Bu İstanbul Sözleşmesi de İstanbul yani İslam'a uygun değildir yani. Düzenlemesini istiyoruz yani.
Beyefendiye soralım. Efendim siz ne dersiniz? Şeb-i Arus'ta böyle bu tür bir etkinliğin tertip edilmesi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu tür saldırılar yani İslamiyet'e karşı bu tür şeyler her devirde olmuş, her dönemde olmuştur muhakkak mesela. Şimdi yabancı ülkelerde İslamiyet'e karşı gelen bir tepki veya da bir saldırı olması ayrı mesele. Bizim kendi ülkemizde İstanbul gibi bir şehirde böyle bir şeyin olması zaten bambaşka bir şey. Şimdi Peygamber Efendimizin bir hadisi var, diyor ki mesela arkadaşınız kimse siz de olsunuz mesela. Şimdi biz bakalım mesela İmamoğlu veya da CHP belediyesi böyle bir hareket yaptığı zaman yani kimlerle beraber, kimler için hareket ediyorlar, bir de ona bakmak lazım yani. Eğer siz Müslümansanız böyle bir hareketi zaten sizin de kabul etmemiz lazım ki biz Müslümanlar olarak hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. İslamiyet'te mesela ezanın Türkçe okuması veya da Kur'an-ı Kerim'in Türkçe okuması böyle bir şey kabul edilemez. Şimdi mesela biz kalkıp İstiklal Marşı'nı Türkçeden Arapça okusak nasıl ki bu yanlış bir hareketse aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in ve ezanın Türkçe okuması aynı şekilde yanlış bir harekettir yani.
Yani yanlış diyorsun.
Yani doğru bulamıyoruz yani doğru bulamıyoruz.
Tabii yanlıştır yani.
Evet, kesinlikle öyle.
Çünkü Kur'an-ı Kerim Arapça indirilmiş.
Evet, aslında 88 yıl önce yani 1930'lu yıllarda böyle bir rezalet yaşanmıştı. Uzun yıllar maalesef ezanımız Türkçe okunmak durumunda kalmıştı. Fakat şimdi yapılan bu sözlü etkinlikler çerçevesinde bu tür etkinliklerin bilinçsizce veya habersiz yapılması pek de mümkün gibi gözükmüyor. Eğer bunlardan haberdar değilse bir yönetim, bir yönetim başındaki bir belediye başkanının halktan da bir haber olduğunu aslında göstergesi anlamına da geliyor. Aslında bunlara dikkat etmek lazım çünkü bunların birer acaba proje mi yoksa bir yerden bilinçli olarak mı bunlar empoze ediliyor bize? Bu konuda gerçekten çok duyarlı olmak lazım. Çünkü maalesef Müslüman mahallesinde son dönemlerde özellikle birçok yani bölgede CHP'li belediyelerde salyangoz satımının arttığını görüyoruz ama bu millet, bu halk bunları artık yemiyor, yemez de. O yüzden sadece hata yaptık demekle veya doğru değil demekle bu işten sıyrılmak mümkün değil. Efendim çok teşekkürler, çok sağ olun. Efendim biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi ŞEB-İ ARUZ töreni düzenledi ama skandal bazı olaylar yaşandı. Örneğin ezanın Türkçe okunması, KADINLI ERKEKLİ semazenlerin sahnede yer alması, onun dışında Kur'an-ı Kerim'in de Türkçe okunması söz konusu. Böyle bir durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Ya ben vallahi okumadım yani izlemedim ama yani şu an yani afaki olarak değerlendirirsem Arapça dışında Türkçe mi de okundu bir de? Yani Arapça da okundu mu?
Yok, Arapça okunması, sadece Türkçe.
Türkçe yani tercümesi meali mi yapılmış oldu yani sonuçta?
Direkt yani ezanın eski 1930'lu yıllarda okunduğu gibi yani Türkçe okundu tamam.
Valla ben açıkçası bunun hani ben daha çok maneviyata önem veriyorum biraz. Daha yani önemli olan burada hani bir zarar geldiğini bilmiyorum. Bir herhangi bir Müslümanlığa veya Kur'an-ı Kerim'e bir saygısızlık veya bir zarar geldiyse bilmiyorum. Ben görmedim yani o şey yapmadım ama sonuç itibariyle Kur'an-ı Kerim'in anlamı önemlidir. Ben ona önem veririm. Yani anlamak, anlamını bilmek bu güzel bir şey ama tabii ki ritüel olarak da Arapçası orijinali de aynı zamanda yapılabilir. İkisi de olabilir. Yani iki kutupa ayırmamak lazım bence. Yani illaki böyle değil ama içeriğini de bilmek açısından Türkçesini de bilmek de çok büyük bir hani sanki böyle çok müthiş bir şey yaptığını yani sanki dünyayı yok ettiğin gibi bir şey değil bence. Benim yorumum böyle. Tabii videoda izlemek lazım. Ne yapıldığını bilmek lazım ama hani benim düşüncem böyle. Yoksa tabii ki insanların değer yargıları hani var. İnsanların hani Arapça orijinal olarak tabii ki ona saygısızlık yapmamak lazım. Ama Türkçesini de bilmek için yani büyük bir yani Türkçe dilini kullanıyoruz. Türkçe dilinin büyük bir şey ayıp yok yani. Onu da öğrenebiliriz yani.
Efendim biliyorsunuz ŞEB-İ ARUZ töreni düzenlendi İBB tarafından fakat Türkçe ezan, Türkçe Kur'an-ı Kerim okunması ve aynı zamanda kadınlı erkekli semazenler sahne aldı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ya bu çok yanlış bir şey. Yani bizim dinimize göre bu bize çok ters gelen bir şey. Kültür olarak da ters geliyor. Biz buna karşıyız. Hele Türkçe okutulması Kur'an'ı. Kur'an'ın yani düşünün, bir şeyin orijinalini ararken gidip de sahtesine bakar mısınız? Bunun orijinali Arapça. Öğrenmek isteyen zaten bu içinde varsa Türkçesini zaten öğrenir. İçinde olmayan insan Arapçaya da karşı olur, Türkçe'ye de karşı olur. Yani böyle.
Mesela gelen tepkilerden sonra İmamoğlu açıklama yaptı. Haberim yok dedi. Sizce belediye başkanının böyle bir etkinlikten, ev sahipliği yaptığı bir etkinlikten haberi olmayabilir mi?
Ya en azından bir Diyanete sorar insan. Yani bir bakanlık var, Diyanet Bakanlığı var. En azından onlara sorar, onların bir şeyini alır. Bilgisini alır. Bu yani kişisel böyle şöyle böyle olacak iş değil yani.
Hadi İBB'ye geçtik efendim. Mesela İzmir'de de Peygamberimize hakaret eden biliyorsunuz Heptu dergisinin iki çizeri vardı. Onlar da bir mizah festivaline davet edilmiş. Bu daveti nasıl değerlendirirsiniz?
Ya zaten Avrupa'da yapıyorlar, Fransa'da yapıyorlar, orada burada yapıyorlar. Yani bir de hadi onlar yapıyor. Tamam. Elin gavuru yani yapıyor. Ona artık bir şey diyemiyoruz, üzülüyoruz ama bizimkilerin burada bunları yapması abes. Yani resmen onlara çanak tutuyor. Başka bir şey değil yani. Biz karşıyız.
Tabii valilik harekete geçti, hemen iptal etti.
Yani iptal etsinler. Kanunu ne diyor? Eğer orada diyor tango yaparsınız biz oraya geliriz diyor. Ne diyor? Bas hani şey yaparız diyor. Adamlar yaptırmıyor. Şimdi yani düşün böyle bir atalarımız var ve bizim yaptığımız işlere bak yani. Bizim uğraştığımız şeylere bak.
Tabii şimdi bunlar Hazreti Mevlana'nın da muhtemelen kemiklerini sızlatıyor efendim. Yani bütün bunların sizce bilinçli ve projeli bir uygulama olduğunu söyleyebilir miyim?
Bunların hepsi yani onların uşakları. Yani oradaki misyonu devam ettiren kendi içimizdeki hainler. Başka bir şey değil yani.
Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.
Rica ederim.
Efendim sizce ezan ve Kur'an-ı Kerim Türkçe okunmalı mı?
Hayır. Olur mu öyle şey ya?
Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Hazreti Mevlana'nın töreninde biliyorsunuz hem Türkçeyi hem de Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okudu. Onun dışında kadınlı erkekli semazenler sahne aldı. Neler söylersiniz?
Onda ya bence çok yanlış. Yani Peygamber Efendimiz'den bu yana Kur'an-ı Kerim hep Arapça okunuyordu. Türkçesini biraz ben de araştırdım ama çok eksikleri, yani Arapça ile Türkçenin kelimeleri birbirine çok zıt olan kelimeler var. Onlar birbirine mesela okurken uyuşmuyor. Uyuşmadığı için de bir nevi günaha girme şansın doğuyor. Onun için yani Türkçe her şey doğal olmasın güzel. Nasıl Ekrem İmamoğlu her şeye doğal olsun, doğal olsun, her şey demokrasi olsun diyor. O da bizim demokrasimiz. O zamanlar niye sen ondan dalga geçtiriyorsun?
Maalesef o kanada baktığımız zaman bizim özgürlük anlayışımız onların özgürlük anlayışı çok farklı.
Onların özgürlük anlayışı kendilerine sadece. Diğer kesimlere onların özgürlük anlayışı yoktur.
Mesela İmamoğlu bu olaydan sonra gelen tepkiler üzerine geri adım attı. Haberim yok dedi. Sizce belediyenin kendi etkinliğinden haberdar olması mümkün mü?
Mümkün mü yani imza atılmadan veya onun daha önceden programı yapılmadan öyle bir Program yapma şansı var mı yani? Çocuk mu kandırıyorlar?
Tamam olabilir hadi ama eğer haberi yoksa bu hiyerarşik bir sorun değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki sorundur yani. Yani Cumhuriyet döneminde bu tür şeyler çıkmış. Düşünmek lazım.
Peki o zaman istikameti İzmir'e çevirelim. Yine orada da biliyorsunuz bir festival vardı, mizah festivali. Davetler arasında Peygamberimize hakaret eden Charlie Hebdo dergisinin çizerleri de var. İzmir Büyükşehir Belediyesi böyle bir skandala imza attı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya onlar zihniyetinde zaten İslamiyet'e karşı olan herkesin dostane canciğerler. Yani ona başka bir şey yapamayız ki.
Valilik zaten onay vermedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valilik güzel bir şey yapmış. Vermemiş daha iyisi. Doğrusunu yapmış. Ya çok sıkıştığımız zaman diyoruz ki bu ülkenin %99'u Müslüman. Ama iş Müslümanlığa geldiği zamanlar %30'a düşüyor. Bu nasıl olacak?
Peki bunlar sizce planlı projeli mi yoksa tamamen tesadüf mü?
Ya planlıdır tabii ki ya. Plansız bir iş yapılmaz zaten. Plansız işi cahiller yapar. Benim gibi cahil yapar plansız işi. Bugün buraya gideceğim der gider. Ama koskoca Büyükşehir Belediyesi'ni idare edecek bir belediye başkanı plansız programsız yapabilir mi bu işleri? Yapamaz.
Değil.
Mümkün değil.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Efendim biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir etkinlik düzenledi. Şeb-i Arus. Orada semazenler, kadınlar erkekli, Kur'an-ı Kerim ve ezan Türkçe okunuyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence aslına uygun okunması lazım. Aslına uygun olması lazım. Bence bunları tasvip etmiyorum. Kur'an-ı Kerim olsun, böyle etkinlikler olsun, tamamen dinimiz, geleneklerimiz neyse ona göre uygulanmasını istiyorum. Ben de buna karşıyım.
İmamoğlu açıklama yaptı gelen tepkilerden sonra, haberim yok dedi. Sizce kendi etkinliğinden, içeriğinden haber olmayabilir mi?
Yani belediye başkanı, İstanbul Belediye Başkanı olup da bu böyle etkinlikten haberi olmaması bence imkansız. Bence mutlaka haberi vardır. Olmasa dahi öğrenmesi lazım bence yani. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olduysa böyle konulardan bilgisi olması gerek.
Bu bir skandal. İkinci skandal ise İzmir'de yaşandı efendim. Biliyorsunuz Charlie Hebdo dergisinin iki tane çizeri, peygamberimize hakaret eden iki tane çizer mizah festivaline davet edilmiş. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Çok yanlış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'e böyle hakaret edip de bu kişiyi konuk etmesi çok yanlış. Bizim din değerlerimize çok aykırı. Ben hiç tasvip etmiyorum, uygun da bulmuyorum. Kendisini buradan kınıyorum.
Peki her iki CHP'li belediyeye baktığımızda yani neler yapılmaya çalışıyor? Acaba planlı projeli bir iş mi bu yoksa tamamen tesadüf mü?
Artık orasını bilemiyorum. Ben bunu kendisi hani biraz böyle hareket ederken, bunları düşünürken biraz yani dinimize uygun mudur değil midir bunları bir düşünmeleri lazım bence. Ona göre hareket etmeleri lazım. Artık kendi vicdanlarına bırakıyorum.
Mesela valilik İzmir'deki o etkinliği iptal etti. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Bence çok doğru. Çok doğru.
Evet değerli izleyiciler, görüyorsunuz gerçekten aslında konu hassas ama maalesef her ne zaman böyle bir hassas konu gündeme gelirse bir şekilde İzmir'den veya İstanbul'dan veya bir başka ilden herhangi bir etkinlik ortaya konuluyor. Haberimiz yok, şu yok, bu yok. Bu işler aslında bu kadar basit değil. Bir belediye başkanının veya işte her iki belediye başkanının bunları bilmeden, bilinçsizce yapması mümkün değil. Yani mümkün olmayan bir şeyi de gerçekten eğer gerçekten haberleri yoksa, hani samimi olarak bakalım olaya, o zaman sizin kendi belediyenizde olup bitenlerden haberiniz yok. O zaman hiyerarşik sistem çökmüş manası ortaya çıkıyor. Yani nereden bakarsak elimize kalıyor. Ne diyelim? İnşallah halkımız bütün bunları en iyi şekilde değerlendiriyor ve bunun da herhalde cevabını gerektiğinde, vakti geldiğinde cevabını verecektir. Evet, bugün de bir programın sonuna geldik efendim. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.